Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Güvenlik İşbirliği Ajansı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Dışişleri Bakanlığı, Almanya'ya tahmini değeri 8,4 milyar dolar olan F-35 uçağı, ilgili ekipmanı ve mühimmatının satışının onaylanmasına karar verdi, ifadesi kullanıldı. Satış onayına ilişkin kongreye tebligat gönderildiği belirtilen açıklamada, satış paketinde konvansiyonel iniş kalkış yapabilen 35 adet F-35A uçağı, 37 adet yedek motor, farklı kalibre ve kabiliyete sahip çok sayıda savaş uçağı mühimmatı ve diğer destek ekipmanının yer aldığı kaydedildi. Satış onayının, Almanya'nın Ukrayna'ya gelişmiş füze savunma sistemleri vermeyi kabul etmesinden sonra gelmesi dikkat çekti. Dışişleri Bakanlığı'nın silah satış onayları sadece Amerika Birleşik Devletleri yönetimi açısından satışın bir mahzuru olmadığı anlamına geliyor. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin, NATO üyeleri için 15, diğer ülkeler için 30 iş günü içinde bakanlığın kararına itiraz etmemesi durumunda yönetim, satışın yapılmasına onay verilen satış paketinin içeriği için görüşmelere başlıyor. Bu görüşmelerin sonunda Amerika Birleşik Devletleri, ilgili ülkeye bir teklif mektubu sunuyor. Teklife olumlu yanıt aldığı takdirde de tedarik işlemi gerçekleşiyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.